Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncu Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüleri paylaşacağım. Aşık çiftlerden gelen bu güzel görüntü, özel video, harika paylaşım sizler için kanalımda. Buyurup zevk ile, hayranlık ile izleyebilirsiniz. Yakışıklı oyuncu Halil İbrahim'in her bir paylaşımı, her bir muhteşem görüntüsü takipçileri tarafından beğeni toplamayı başarıyor. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videoda, yeni paylaşımda, yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.